Temel kavramlar benden önce mutlaka denemelisin. Bak şimdi bu soruda nereden ve nasıl başlayacağın önemli. Öncelikle şartları okuyalım. Bunlar pozitif tam sayılarmış. Aralarında böyle bir sıralama varmış. Ve x artı y artı z bölü t eşittir 15'miş. Bütün x, y ikilerini saymamızı istiyor. Bütün x, y ikilerini sayabilmek için sizin burada şu bölgeyi minimum tercih etmeniz gerekiyor. Peki minimum nasıl tercih edeceğiz? Bunların birer tam sayı olması açısından buranın tam çıkması lazım. Onun için ben t'ye 1 verince burayı 2 seçerim minimum. Peki burası 2 oldu. Bunu karşı tarafa attık. X artı y kaç yaptı? 13 yaptı. Peki sen z'ye 2 deyince y'yi en az kaç seçmelisin? 3. 3, 10. Buna 4 dersem bu 9 olur. Toplamları 13 olacak. Bak dikkat et. Buna 5 dersem bu 8 olacak. 6 dersen 7 olacak. Ve 7 dersen 6 olacak ki bu mümkün değildir. Maksimum burada sen y'ye 6 verebiliyorsun. Peki ikinci aşamaya geçelim. 2 bölü 1'i verdik zaten. Şimdi şunu sadece 3 yapıyorum. Bak dikkat et. Peki 3 bölü 1 3 karşı tarafa attığımız takdirde 12 yapar. X artı y dediğimiz ifade 12 ise peki sen z'yi 3 seçince y'ye minimum 4 ile başlamalısın. 4'e 8, 5'e 7, 6'ya 6 mümkün mü? Hayır değil çünkü eşit olmamalıdır. Peki sen şimdi burayı 1 tutmaya devam et. Niye 1 tutuyoruz? Çünkü bütün x, y ikilerini sayabilmek için burayı çok büyütmemeye çalışıyoruz. Hocam ben buraya 2 versem buraya 4 versem de yine 2 çıkacaktı. Evet ama bütün x, y ikilerini sayamayacaktım bu sefer. İstersen dene. Peki 1 dedim. Şimdi buraya 4 seçiyorum. Karşı tarafa attım 11 yaptı. X artı y 11 olacaksa buraya ben 5 verdiğim takdirde şurası ne olur? 6 olur. Niye 5 verdim? Çünkü bunu 4 seçtiğin için y'ye minimum 5 vermelisin. Peki başka var mı? Bunu 5 yapsam olur mu acaba? Şimdi 5'e 6 oldu. 6'ya 5 olamayacağı için devam etmiyorum. Bak dikkat ver buraya. Şimdi ben buraya 1'e 5 vermiş olsam karşı tarafa atsam 10 yapar. X artı y'nin 10 olması sebebiyle biz y'ye en az 6 vereceğiz. Çünkü 5'ten büyük olması lazım. Sen bunu 6 verince buraya 4 düşer ki bu mümkün değildir. Çünkü yukarıda böyle bir sıralama vardır. Bu sebepten dolayı da sadece bunları verebilirsin. Sayalım kaç tane ikilimiz varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ikilimiz var. Cevabınız nedir? B şıkkıdır. Daha fazlası için takipte kalın. Sağlam sorular ve sağlam çözümler görün.